Saklarsanız posa kokusu dayanılmaz, çok kötü bir koku haline dönüşür. Bu da zeytinyağını bozar. Yani evde kullanmak bile belli bir ilim gerektiriyor zeytinyağını. Burayla ilgili soracağınız soru var mı?
Uygulamayı anlamadım hocam. Şöyle. Duyuluyor mu? Nasıl açıldığını tam çözemedim. Bilirseniz. Demin açtım.
Siz hep açık bırakın. Sürekli açık.
Şimdi değil işte, o yüzden açmaya çalışıyorum.
Bir dakika, sesi açacak. Açtı.
Şu an duyuluyor mu?
Evet.
Şimdi tam uygulamayı anlamadım. 5 kiloluk şişeyi aldık, tenekeyi aldık.
Beşlik tenekem burada. 5 tane şişe aldım siyah 1 litrelik. Hepsini şu tenekeyi getirdim geldim. Çalkaladım. Çalkaladıktan sonra 5'e böldüm. Böylelikle birinci kullandığınız yağla 5. kullandığınız yağda kalite farkı olmayacak. Ama siz tenekede tutarsanız tenekenin tabanına kadar oksijenle temas zamanı arttığı ve mesafesi çoğaldığı için, çünkü oksijen girmeden, evet
Sorun o değil. Şişelere koyduğum şişelerin altı değil. Normal kapak
normal kapakları var.
kapaklar var ya hani, o yüzden.
Hayır, normal kapakları var bunların.
Sonra bunları buzdolabına.
Eğer buzdolabında yeriniz varsa mümkünse diğer 4 şişeyi oraya, eğer buzdolabında yeriniz yoksa serin bir yerde. Serinden kastım 22, 23, 24'lü santigrat dereceler bizim için ideal.
Yani mümkünse mutfaktan uzak bir yerde olacak, mutfağa koyuyoruz.
Yani işte serin bir yer. Yani ben sizin evinizin nereye koyabiliyorsanız. Yani bundaki en şey nokta bu. Çünkü bu yağ şişenin içinde de 30 dereceyi gördüğünde bozuluyor. Yani benim sorunum burada. Benim bu yağı bozmamam gerekiyor.
İlaç saklar gibi yani.
Evet, aynen ilaç saklar gibi. Yoksa yani bu işin şöyle bir kötü avantajı var. Beklediği zaman da bozulduğu zaman da sağlığımızı bozuyor. Şimdi yeni çıkan şeyler var. Şuralarından bastırdığınızda çok rahatlıkla içindeki havayı kendisi bir şekilde muhafaza ediyor ve boşaltıyor. Son yıllarda bu tipte şişeler çıktı. Bir yağ daha tadalım mı? Güzelse. Bir tane. Buyurun. Mikrofonu alabilir misiniz? Kötülerden bir tane. Evet, soruyu alayım.
Kızartma için zeytinyağı uygun mu?
Evet, kızartma için zeytinyağı uygundur.
Peki bu tenekeleri boşalttıktan sonra son çıkanı ilk kullanmak gerekir mi?
Hayır. Hepsi homojen zaten.
Öyle bir şey yok. Tamam, yani bir şey yok.
Herhangi bir şey yok. Soru vardı. Mikrofonu alabilir misiniz?
Zeytinyağının rengi kalitede önemli midir?
Hayır, değildir.
Sadece işi fark etmiyor.
Çünkü evet, herhangi bir şekilde kalite kriteri değildir. Fiziksel olarak da dokunduğunuzda da işte biz ellediğimizde de yağı bizim için kalite kriteri değildir. Biz kokusuna, tadına ve kimyasına bakıyoruz.
Bir de zeytinyağının polifenolü olması gerekirken onu olup olmadığını nasıl anlarız?
Sizin anladığınız şu, kokusuna bakacaksınız. Meyve kokusu var mı? Çayır çimen kokuyor mu? Yeşil domates kokuyor mu? İşte kısmen böyle kekik nane karışımları olur. Onlardan kokuyor mu? Enginar var mı? Bunları bulduğunuzda kokusal anlamda ve tatsal anlamda o zaman o zeytinyağı iyidir. Eğer sirke kokuyorsa, yağlı boya kokuyorsa, küf kokuyorsa bu yağ iyi bir yağ değildir.
Polifenol şey oluyor.
Polifenol zaten o olumlu özelliklerin içinde. Benim az önceki söylediğim kokunun şiddeti polifenol miktarınızı söylüyor sizin.
Hocam biraz önce soğuk sıkım 28-30 dereceye kadar
28. Hamur 28.
28'den sonra yapılan
Aşağıya doğru soğuk sıkım, değerinde herhangi bir şey yok.
ona da mı sızma yapmıyor?
35, 35. Sızma kalitesi, sızma işin kimyasal kısmında. Yani soğuk sıktın, sıcak sıktın, her soğuk sıktığın sızma çıkmayabilir. Her sıcak sıktığında sızma olmayacak diye bir şey söz konusu değil. O başka bir şey, bu başka bir şey.
Soğuk sıkım her yerde bulunamıyor.
Hayır, bulamazsınız. Her fabrika yapmaz. Yapamaz yani. Her fabrika yapmaz. Çocuklar için ayrı bir yağ öneriyoruz. Özellikle şu yüzden. Son yıl soru mu vardı? Pardon.
Hava almaması gerektiğini söylediniz ya, bu durumda normalde kullanım kolaylığı sağlamak için üzerine böyle pompalı ince uçlu bir aparat takılır.
Evet. Evet.
Onu o zaman takmamamız gerekiyor, değil mi?
Kapağı varsa kapağını kullanıyorsunuz.
Yoksa kullanmamalıyız.
Evet, kullanmasanız daha iyi. İbrikli şeyler var, kapaklar var. İbrikli kapaklar daha kolay. Onu şey yapabilirsiniz. Bir tane vardı buralarda ama nerede bilmiyorum. Abi nerede bizim ibrikli kapak? Almadık değil mi? Biz orada bıraktık.
Saklamayla ilgili bir şey daha sorabilir miyim?
Tabii buyurun, saklamayla ilgili.
Şimdi o hani hanımefendinin söylediği şey var ya, hani üzerine takılan kapaklısından diyelim, ne diyorsun onun adına?
Evet.
Bir de şişeler, bunlar kullanımda kirleniyor.
Evet.
Ben çok araştırdım ama çok pratik ve iyi bir yöntem bulamadım.
Şimdi şöyle, ben de evde Bulaşık makinesine atıyorum. Sonra duruluyorum, havalandırıyorum. Ondan sonra ama benim hepsinin yedekli. Bende bir tane yok.
Tabii.
Yani yedekli olduğu için de evet
Ağzı geniş çok ama temizliyor mu makinede?
evet temizliyor. Her seferinde her şişeyi yeniden kullanmadan önce mutlaka yıkıyorum. Üst üste kullanımlarda zaten hem lezzeti hem kokuyu bozuyorsunuz.
Evet, o kötü bir şey. Bir de mikrobik hani yani bulaşık makinesi yıkayıp çalkalayın.
Evet yani. Evet. Evet buyurun alternatif mikrofonu alabilirsiniz. Mikrofonu alabilirsiniz.
Evet, şişe temizlemek biraz zor. Deterjan bulaştırmadan birkaç parça limon tuzu, üzerine de sıcak su, ağzını kapatıp çalkalayın. Limon tuzu ve sıcak su, evet. Daha doğal temizleme yöntemi oluyor.
Şimdi bu yağı lütfen içmeyin. Yağı içmeyin. Isıtın ama içmeyin. İçmeyin.
Mücahit Hocam.
Evet.
Ben de bir katkıda bulunayım.
Buyurun lütfen.
Şimdi bu zeytinyağının havalanmaması için belki biraz şey olacak. Hani şarapta böyle bir pompalar vardır, içinin havasını alan. Şarap pompaları.
Bana bir su getirir misin?
Bunları kullanırsanız içindeki havayı bayağı bir ciddi oranda azaltmış, oksijeni azaltmış olursunuz ve yağınızı daha uzun süre kullanabilirsiniz. Nasıl? Yani üzerinde ne kadar fazla, yani açtığınız zaman içine hava girecek. Kullandınız, tekrar içinde havasını pompayla alın. Göreceksiniz çok da güzel olacak. Isıdan uzak ve hocamızın dediği gibi karanlıkta olması lazım. Bir de şişe temizlemek için ben bir katkıda bulunayım. Deterjan filan hiçbir şekilde, hele yağ çok uzun süre kaldıysa şişeden çıkartmanız mümkün değil. Bir bayan arkadaşımız limon tuzu önerdi. Ben size başka bir şey önereyim. Karbonat veyahut da soda. İnanılmaz derecede soda vardır ya, bu çamaşır sodaları alın. Çok da ucuz bir şey. Böyle granül gibi tasın içerisine koyun. Çalkalayın, göreceksiniz. Hiçbir şekilde yağdan eser kalmayacak ve son derecede sağlıklı bir şey. Sıcak sıcak, sıcak soğuk önemli değil. Sodayı karıştırın ya da karbonatı, çok güzel bir eritgen, pırıl pırıl olacaktır şeyleriniz. Biz bütün kaplarımızı zeytinyağı üreticisi olarak bu şeyle yapıyoruz. Pırıl pırıl oluyor.
Teşekkür ediyorum. Şimdi yağı ısıttıysanız koklayalım. Çayır çimen kokusu, domates kokusu, işte taze kesilmiş ot kokusu, enginar kokusu, domates kokusu, kekik kokusu var mı?
Evet. Ve böyle sizin istemediğiniz bir şey kokuyor gibi değil mi? Yani böyle içinizden bir şey böyle bir şey yapıyor değil mi? Yani almayacak gibi. Evet. Bu kokuyu maalesef ki Türkiye'de insanlar zeytin kokusu, yağ kokusu olarak öğrendiler. Bu kötü zeytinyağına örnektir. Arzu eden arkadaşlarım bu saatten sonra içebilirler. Ağızlarında da bu tadı oluşturmak isterlerse bunu yapabilirler. Normalde okulda kursiyer olsaydınız, öğrenci olsaydınız zaten mecburdunuz bunu içmeye. Ama bunu için elma mutlaka bunun arkasına şart, bir müddet perişan ediyor çünkü. İster istemez kullandığınızda ki zaten böyle buram buram geliyor değil mi burnunuza? Sirke kokusunu alıyorsunuz böyle buram buram alıyorsunuz. Ve hiç şey yapmanıza da gerek yok. Mesafeyi çok uzak yerden tuttuğunuzda da alabiliyorsunuz. He? Şimdi üretimle ilgili sıkıntılar, yıldan kaynaklı bir problem değil bu. Bu zeytinler muhtemelen çok olgun şekilde toplanmış, çuvallara konmuş, toprakla vesaireyle işte oralardan toplandıktan sonra fabrika bahçesine gelmiş, bir müddet de orada beklemiş. Ondan sonra biraz sıcakla biz bunu muamele etmişiz. Sonra ağzı açık kaplarda tutmuşuz. Bütün hikaye bu. Bu yüzden bu istenmeyen koku ve istenmeyen tattır.
Bu Anadolu'dan kargoyla gelenler hep böyle kokuyor hocam. Birkaç tane aldım.
Evet, yani işte ona gireceğim ben zaten biraz sonra. <coughs> Çocuklar için zeytinyağında, özellikle çocuklardan buradaki kastım bebekler. Bebeklere belli bir aya kadar bal yedirmezler. Eğer sizin de elinizde çok yüksek polifenollü zeytinyağınız varsa ve böyle 3 aylık bir bebeğe de çok yüksek polifenollü bir yağ yedirmeyin. Polifenol bildiğiniz çiçek özü olduğu için bu o çocukta alerjik reaksiyon yapabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Harika. Buna dikkat etmek gerekiyor. Zeytin sütü yoktur. Zeytin ağacı inek değildir. Yazısı burada. Bütün bu notların hepsini, slaytları mücahitkıvrak.com.tr'den indirebilirsiniz. Orada şu an halihazırda yüklü. Bizim okulumuzun zeytinyağı, zeytincilikte geleceğimiz bu çocuklar, bizim yapmış olduğumuz projenin adıydı. Zeytinin okumuş hali mottomuz yine tescilli. Diplomalı zeytinyağı tescilli ve Balıkesir Üniversitesi tescilli. Bütün bunların hepsini öğrencilerimizle beraber yapıyoruz.
Pahalı olan kaliteli midir? Onu bilmiyoruz. Ancak şu bir gerçek. Tasarım zeytinyağında çok önemli. Markalı ürünleri tercih etmek zorundasınız. Ve üretim izni olmak zorunda. Çünkü ben bu üretim iznini aldığımız zaman bu kişiyi şikayet edebilirim. Yaptığı hatadan dolayı. Yani bu yağı nereden aldım ben? Ama bakın nerelerde yağlar satılıyor. Halamların 3. katı. Zeytinyağı satılır, zile basıyorsunuz, zeytinyağı alıyorsunuz. Natürel sızma köy zeytinyağı. Bunun bir de şehirli olan kısmı var. Evet, şeffaf şişelerde. Şimdi bunu ben anlamış değilim. Siz İstanbul'dan çıkıyorsunuz, Türkiye'nin en güzel tatil beldelerine gidiyorsunuz ama ticareti buralarda görüyoruz sizi. Bunu ben hala anlayabilmiş değilim. Bu şekilde satış yerlerinden almanız lazım. Nedeni çok basit. Mesela bakın. İlk hasat, taze, natural, organik sızma zeytinyağı. Bütün bildiği kelimeleri yazmış. Tazesi var, naturali var, organiği var, sızması var. Peki bu organiği kim verdi sertifika anlamında? Yani siz bahçeye gittiniz, zeytini topladınız, geldiniz, bu organik olmuyor. Bakın taş baskı zeytinyağı. Bu eski sistem taş baskı. Muhtemelen tırnak aromalı olan bu, bu diğeri. İkisini ayırmış. Yani bu kavram kargaşalarında tüketici direkt olarak aldatılmaya ve manipülasyona muhatap. Bakın burası bir tatil beldesinde boya ve malzemeleri satıyor. Ama aynı zamanda adamın zeytinlikleri var. Satmasın mı şimdi? Kalekim kokulu zeytinyağı. Şimdi biz bunu istemiyoruz. Çünkü ben zeytinyağcı olarak kalekim satmıyorum. O da benim ürünümü satmasın. İkisi ayrı işler çünkü. Bakın Allah yokluğunu eksik etmesin. Türkiye'mizin en büyük zeytinyağı kooperatifi Tariş'in standı. Biz bunları istiyoruz. Bu şekilde dekore edilmiş dükkanlar. Burası İstanbul'da. Ve küçücük bir dükkanda yöresel ürünler satıyor. Bunları yapmak lazım. Peki. Gram altın ve çeyrek altın fiyatları İstanbul'da şu para. Değil mi? Fiyatlar burada. Ben Kaz Dağları'nda oturuyorum. Evde hanımla beraber çıkıyoruz. Arada toprağı eşeliyoruz. Ev yapımı çeyrek altın yapıyorum. Ve bugün siz geldiniz madem İstanbul'dan, size 150 lira yaptım. Alır mısınız? Kesin mi? Bak kesin bilgiyse yayacağım. Peki bu dayıdan niye alıyorsunuz?
Şimdi bu altın sıvıysa yengenle beraber evde yaptık diyor. Ben size sistemi anlattım. Yapmasının imkanı var mı? Yok. Kendi yiyeceğimizden satıyoruz. Taze, natural, organik her türlü şeyi söylüyoruz. Siz bu görüntüde bu yağın gerçekten zeytinyağı olduğuna inanıyorsunuz ya. Ben size hiçbir şey söylemiyorum. Bu görüntüde bunları kokladığınızda az önceki kokuyun daha fazlasını bu şişelerde bulacaksınız. Bakın burası da Küçük Kuyu'ya inerken Çanakkale'den. Bunlar inanılmaz ciro yapıyorlar. Bak adam kredi kartı yaptırmış. Köylü zannediyorsunuz değil mi? Ve bunlar yüzünden siz zeytinyağını tanımıyorsunuz. Çok değil. Ve basit bir şey söyleyeyim. Ben kimsenin ekmeğinde değilim. Ama kimse de benim sağlığımı oynamasın. Gıda terörizmiyle benim sağlığımı oynayanlar insanların ben ekmeğiyle her türlü oynarım. Adam gibi yağ üretsinler. Burada insanlar markalı, üretim izinli, kapalı her şeyde klima çalıştırarak üretim yapıyorlar. Bu adam hiçbir şey yapmıyor. İçine başka yağ karıştırıyor ve satıyor. Nasıl mı satıyor? İşte böyle satıyor. Ve bakın burada. Siz pazar yerine geldiğinizde alıyorsunuz bunlardan. Çok kötü koşullarda. Ya bunu insan yiyecek. Siz tüketiyorsunuz bunları. Ve bu çok kötü bir şey. Şeker testi. Kahveye oturmuş adam zeytinyağının iyisini şekerle anlarsınız demiş. Almışlar gelmişler zeytinyağı, küp şeker. Şekeri zeytinyağının içine bandırmışlar ve zeytin şeker sertleşmiş. İşte budur demiş. Herkesin kendine göre bir mantığı var. Sallama testi. Bu daha ilginç. Oturduk dükkanda. Adam geldi zeytinyağını salladı. Biz de benden mezun. Beraber oturuyoruz. Bakıyorum ben ne yapmaya çalışıyor diye. Sonra sizin yağınız gerçekmiş dedi. Abi bir daha sallasana ben tam anlamadım dedim. Salladı, gösterdi. Bak dedi işte minik minik böyle şeyler var ya dedi, kabarcıklar. Onlar dedi şu hızla çıkarsa zeytinyağı, bu hızla çıkarsa zeytinyağı değil. Ben şok oldum mesela. Hayatımda hiçbir şekilde bugüne kadar böyle bir test görmedim. Herkesin kendine göre bir testi var bu işte. Ama doğru bir tane bakın. Tuz ruhu. İnternette var. Evde adam oturuyor tuz ruhuyla yapıyor. Böyle bir şey mümkün değil. Böyle bir şey söz konusu değil. Ben size zeytinyağı içinde hiç olmayan yağ veririm ve tuz ruhuyla anlayamazsınız.
Kalite kavramlarına bakmak gerekiyor. Zeytinyağınızı havalandıracak mısınız? Asla. Oksijen zeytinyağınızı bozuyor. Kızartma yapabilir misiniz? Evet. Peki kızartmayı yiyince sofralardan hafif kalkar mısınız? Birçoğumuzun yaşı tutuyor o reklamı. Kızartmayı bilmem ne markasıyla yaptığımızda hafif kalkıyorduk, uçuyorduk. Ben yaptım, ben yedim, uçmadım. 3 sodayla da çözemedim ben o işi. <coughs> Peki rafine kavramını söyledim. Bir yağ o kadar kötüymüş ki iki kere de rafine edilip anca iyileştirilmiş. Ve siz bunu yediniz bu ülkede. Bilmem ne markası iki kere rafine. Peki ne yapmanız lazım? Sabahları aç karnına bir kaşık zeytinyağı içmeniz lazım. Ve gerçekten acı bir yağ bulup içmeniz gerekiyor. Dünyada birçok yağ yarışması var. Ve bu yağ yarışmalarına ülkemizden firmalar katılıyor. Bunları takip edebilirsiniz değişik yerlerde. Şimdi çok az sabuna gireceğim. Sabunda zeytinyağı sabunu vardır ve diğerleriyle yaptığınız sabun vardır. Buradaki kastım şudur. Zeytinyağı sabunu %100 iken zeytinyağlı sabunda %4 bulunur. Adam bitkisel yağ sabunun içine zeytinyağı koyarsa zeytinyağlı, gül yağı koyarsa gül yağlı sabun olur. Ama zeytinyağı sabunu %100 zeytinyağından yapılır ve bu diğerlerine göre biraz daha pahalıdır. Biz niye zeytinyağlı sabun kullanıyoruz? Çünkü temizleme kabiliyeti en fazla onda var. Daha net ifadeyle tekli doymamış yağ asitlerinin yüksek olduğunu biliyoruz. Tekli doymamış yağ asitleri oradaki naftalin kokusunu çekerken sabunda sizin vücudunuzdaki kiri çekiyor. Bu yüzden zeytinyağlı sabun. Zeytinyağlı sabunu ya gerçekten zeytinyağlı yaptığına inandığınız bir üreticiden alacaksınız ya da aldığınız sabunun arkasını çevireceksiniz. Eğer üzerinde palm yazıyorsa o zeytinyağlı sabun değildir. Çünkü palmden yapılmıştır. Bugün aşağı yukarı sektörün %90'ı palm kullanır. Palm veya palm ürünleri. Niye? Çünkü çok ucuz. Daha basit bir şey söyleyeyim size. Bugün yüksek asitli sabunluk yağ fiyatı 12 TL. En kötüsü. Yani siz sabunu 15 liraya aldığınızda bilin ki zeytinyağlı değildir. Bu kadar fiyat zaten kendinde şeyi söylüyor.
Sofralık zeytinlerde de kostikli ve doğal, boyalı boyasız var. Bakanlık çok ciddi bir şekilde bu işin üstüne gidiyor. Yüzde tuz oranlarını %18'lerden 2 senede %8'lere düşürdü. Yani sizin sağlığınızla ilgili çabalar devam ediyor. Bu noktada raflardan aldığınızda doğala yakın alma ihtimaliniz artık daha yüksek. Boya sadece gıda boyası var. O işte başka tür boyalarla ilgili kısımlar söz konusu. Haberler yapıyorlar, yapabilirler ama bu saçma sapandır, inanmayın. Zeytinyağı, zeytinlerde, sofralık zeytinlerde doğala yakın ve az tuzlu zeytinler gitgide artıyor. Yasa değişti, artık maksimum %8 tuzla siz karşı karşıya kalıyorsunuz. Tuzsuz zeytin bu arada olmaz. Organik kavramında pet şişeye siz organik yağ koyabilir misiniz? Koyamazsınız. Ama Türkiye'nin en büyük organik pet şişe firması kim? Coca-Cola. Az önce fotoğrafta gördünüz. Ben Coca-Cola'ya dilekçe yazdım. Sizin markanızı taklit ve tağşiş yapıyorlar diye. Çünkü Coca-Cola şişesinin içinde zeytinyağı satmak Coca-Cola mantığında suçtur. Çünkü o kola değil. Son soru, son ödüllü sorumuz. Zeytin çekirdeği yutacak mıyız? Hayır. Zeytin çekirdeği yutalım mı? Evet. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Zeytin çekirdeği yutmayacağız. Zeytin çekirdeği yuttuğunuz zaman siz doğru bildiniz değil mi? Yutulacak, siz dediniz değil mi? Pardon. Evet. Önce ödülünüzü gönderelim. Buyurun. Zeytin çekirdeği yutulmaz. Çünkü zeytin çekirdeği vücudunuzda herhangi bir şekilde odun dokusuyla eritilemeyeceği için vücudunuzda kalın bağırsağınızda tıkama yapabilir. Çok üst üste gelirse yırtılmaya sebebiyet verebilir. Apandiste girerse apandisti patlatabilir. Ve herhangi bir şekilde size şey yok. Karpuz çekirdeğini yiyebilirsiniz.
Böyle doktora hocam bir tane falan eğitimleri güçlendirmek için tavsiye ediyorum.
Odunu eritemiyoruz. Zeytin çekirdeği, evet, zeytin çekirdeğinin dışındaki odunu eritemiyoruz. Bizim vücudumuzun bunu eritmesinin imkanı, ihtimali yok. Bu yüzden de zeytin çekirdeği kesinlikle yutmuyoruz.
Öğretmenim bir şey sorabilir miyim?
Mikrofonla evet.
Konunun başında belki anlatmışsınızdır ama
Biraz geç katıldım, özür dilerim. Bir şey aklıma takılıyor. O da şu coğrafi koşulların, iklimin, şimdi her yerde zeytin ağacı yetişiyor, evet.
Evet.
Ama hangi bölgedeki daha kalitelidir? Yani şunun için soruyorum, bir müşterime gittim. Müşterim bana dedi ki bizde bidon zeytinyağından daha pahalı dedi. Sen ne kadar istersen iste, ben senin önüne zeytinyağını dökeyim çünkü bizde bidonu yağdan daha şey dedi, değerli dedi.
Üretim modellerinde yani siz bahçeden fabrikaya kadar her şeyi dört dörtlük yaparsanız her bölgenin yağı kendince iyidir. Ancak bizdeki kusur şu. Biz Gemlik bölgesindeki bir çeşidi, gerçekten dünyanın en iyi sofralık zeytini olan çeşidi aldık, Adana'ya götürdük gittik. Gemlik serin bir bölge, Adana sıcak bir bölge. Bu zeytin oraya gittiğinde kendi kimliğiyle gitti ama ondan sonra doğurduğu tüm nesillerin tamamı kimliksiz. Adana kimliğine de uymadı. Bu yüzden de ürettiği yağ, çıkarabildiği yağ kötü bir yağ. Kimyasal anlamda. Bu yüzden belki o sizin söylediğiniz kişi bunu söylemiş olabilir. Yani Türkiye'de her çeşit kendi yöresinde aslında taş yerinde ağırken bölgesel farklılıklar nedeniyle sıkıntılı. Şimdi dünyadaki hiçbir firma bir malı ucuza verirken ya çalar ya da onunla bazı şeyleri sıkıntı hale getirir. Bakın internette zeytinyağında şok kampanya 75 TL. Ayvalık, bakın Ayvalık tiryakisine özel zeytinyağı. Marka var mı? Yok. 75 lira, bu 60 lira. Bakın Ayvalık ücretsiz teslimat. Bugün Edremit Ticaret Borsası'nda zeytinyağı işlem fiyatı 26 TL. 1 kilo zeytinyağı fiyatı. 26'nın üzerine nakliyesi, ambalajı, işleyişi, şunu bunu vesaireyi koyacaksınız. Bu adam 60 liraya 5 litre satıyor. Kim bu adam? Robin Hood mu? Ne satıyor sizce? Evet. Evde hanımla benim yaptığım çeyrekleri almayanlar internetten bunları alıyor. Bakın kargo bedava. Ayvalık erken hasat 18 litre, kargosu da bedava, sadece 290 TL. Ve biz bunlarla mücadele edemiyoruz. Bakın zeytinyağında şok kampanya. Bak biskolata erkeği görüyorsunuz, kaslı maslı böyle ve adamlar bunları satıyor. Siz bunları aldığınız zaman zeytinyağı mı aldığınızı düşünüyorsunuz?
Çok net söyleyeyim. İstanbul'dan bir tüketici yol boyundan zeytinyağı almış ve aldığı zeytinyağını eve gelmiş, kapağını açmış, sonra gitmiş kapıcıya vermiş. İki tane talihsiz durum var. Bir, bu kadar iş bilen bir insanların, yani Türkiye'nin her yerine hakim olan İstanbulluların yol boyundan bu şekilde dolandırılması. İki, ya o kapıcı insan değil mi ya? Yazık değil mi o adama? Sen evde yiyemediğin yağı niye o yesin ya? O ölsün ben ölmeyeyim. Yani şimdi bu 75 liralık yağ. Bakın adamın yaptığı sisteme bakar mısınız?